Arkadaşlar cümlelerin yazılışlarını doğru ve yanlış şeklinde sıralamanızı istemişiz. Birlikte bakalım. Yarışmaya başvuran adaylar içerisinde on yedinci sıradaydı. Şimdi başvurmak ifadesi kalıplaşmış bir birleşik sözcüktür. Daima bitişik yazılır. Ayrıca sıralama ekleri N C I, N C I veya ıncı, inci, uncu, üncü arkadaşlar. Şimdi bu ekler, bu ekler ünlü ile biten sayılara N C I, N C I şeklinde gelir. on yedi ünlü ile bittiği için bu ek buraya N C I şeklinde gelir. Yani on yedinci oldu. Fakat biz bunu inci şeklinde getirseydik okurken şöyle olurdu. on yedi inci. Yani hata olurdu. Dolayısıyla bu cümlede problem yok. Bu cümleye doğru dedik. Onu tren garında on beş sıfır sıfırda yoğun bir kalabalık karşıladı. Arkadaşlar şimdi bir defa saat ve dakika arasında sadece nokta konur. Burada bir sıkıntı yok. Gelen ek de kesme işareti ile ayrılır. Burada da sıkıntı yok. Fakat şimdi saatlerdeki sıfır sıfır ifadesi okunmaz. Bu ifade on beş şeklinde okunur. Yani buna gelen ek sıfır sıfır D şeklinde gelmez. Buna gelen ek on beş D şeklinde de gelmez. Bu ekin benzeşmeye uğraması lazım. on beş T. Neden? Çünkü on beş fıstıkçı şahap dediğimiz sert ünsüzle bitiyor. Gelen ekin de T diye gelmesi gerekiyor. Yani burada bir sıkıntı var. Buna yanlış dedik. Sınıflarında birinci olan öğrencilere onar kitap hediye edildi. Arkadaşlar üleştirme sayıları sadece yazıyla yazılabilir. Ne olursa olsun onar, yüzer veya arkadaşlar beşer, ne olursa olsun üleştirme sayıları yani paylaşma bildiren sayılar kesinlikle ve kesinlikle yazıyla yazılır. Bunları rakamla yazmak hata olur. Dolayısıyla buraya da yanlış dedik. iki bin on beşten bu yana aynı eğitim kurumunda görev yapıyor. Arkadaşlar iki bin on beş bir sayı, sayıya gelene kesmeyle ayrılır. Burada problem yok. Ayrıca iki bin on beş Ş sesiyle yani fıstıkçı şahap dediğimiz sert ünsüzlerle bittiği için den eki buraya ten şeklinde benzeşerek gelir. Yani burada da bir sıkıntı yok. Buna da doğru dedik. Şehrimizde on sekiz milyon iki yüz elli bin insan yaşamakta. Şimdi çok basamaklı sayılarda geçen, çok basamaklı sayılarda geçen trilyon, milyar, milyar, milyon, milyon ve bin ifadelerini yazıyla yazabiliriz. Burada bir sıkıntı yok. Bunun amacı okunuşu kolaylaştırmaktır. Burada da yazıyla yazılmış okunuşu kolaylaştırmak için. Yani burada da bir hata yok. Buna da doğru dedik. E bizim cevabımız ne oldu? Arkadaşlar cevabımız A seçeneği oldu.